İstanbul'un ve bölgenin en önemli turizm merkezlerinden biri olacak olan İstanbul Turizm Merkezi, ilk kez tanıtıldığı Expo Turkey by Qatar fuarında adeta gövde gösterisi yaptı. Açıldığı günden bu yana fuarın yıldız projesi haline gelen İstanbul Turizm Merkezi standına hem Katar Devlet Erkanı hem de özel sektörün önemli temsilcilerinin yanı sıra Katar basını da yoğun ilgi gösterip standla ilgili röportajlar yaptı. İstanbul'un dünyanın önde gelen turizm merkezlerinden biri haline gelmesine büyük katkı sağlayacak olan ve DATİ Yatırım Holding'in 2 milyar ABD dolarına yaklaşan yatırımlarıyla gerçekleştirilen dev projeyle ilgili olarak Ataköy Marina Genel Müdürü Süheyl Demirtaş bu fuarda birçok ilki bir arada yaşadıklarını söyledi.
Expo Turkey by Qatar Salı günü başladı. Bugün Cuma, 3 günlük bir expo, ikili bir expoydu. Bizim açımızdan birkaç yönden önemliydi. En önemli yönü projenin tamamının ve inşaatı başlamış olan rezidansımızın ilk lansmanı diyebileceğimiz bir faaliyetti. Dolayısıyla çok önemsiyorduk başından itibaren. Yüksek düzeyli bir katılım. Başta İcra Kurulu Başkanımız Sayın Gökhan Kıran bizimle birlikteydi. Genel müdür arkadaşlarımızla birlikteyiz burada, İcra Kurulu üyeleriyle. Dolayısıyla çok önemsediğimiz bir faaliyetti. Birçok şeyi tecrübe etmek, yaşamak açısından iyiydi. Bir ilkti çünkü birçok ilki biz burada bir arada yaşadık. Önümüzdeki dönem faaliyetlerimize de ışık tutacak bir takım deneyimler edindik. İnşallah bu değerli projeyi gelecek yatırımları desteklemeye yönelik cesaret arttırıcı geri dönüşlerle taçlandırırız diye düşünüyorum önümüzdeki dönemde.